Fani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 14 Haziran 2025 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları açıklanır çıkanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tahlil numaralarımız 28, 35, 60, 76, 80, 88, Joker sayımız 19, Süperstar numaramız 48. Eğer bu çekilişte 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz ya da Süperstar sayısı oynayıp bildiğiniz takdirde ona göre bir ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda 20 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. 1 ile 10 arasında herhangi bir sayı çıkmamış. 10-20 arasından bulunmuyor. 20-30 arasından bir numara var. 30-40 arasından bir sayı çıkmış. 40-50 arasından bulunmuyor. 50-60 arasından da herhangi bir sayı çıkmamış. 60-70 arasından bir sayı, 70-80 arasından bir numara çıkarken 80-90 arasından iki tane sayımızın çıkabildiğini görüyoruz. Joker sayımız 10 ile 20 arasından, Süperstar numaramız 40 ile 50 arasından belirlenmiş oldu. Eğer bu çekilişte 2 bildiyseniz 74 lira, 3 bilenler 789 lira, 4 bilenler 11.755 lira, 5 bilenler 6 milyon 522 bin 278 lira kazanırken 5 artı 1 bilen kimse olmadı. 6 bilen de bir sonraki çekilişe devredilen tutarın 360 milyon 679 bin 561 Türk lirası olduğunu sizlere söyleyelim. Çılgın sayısal loto oyunu 1'den 90'a kadar 6 tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makinede seçebiliyorsunuz. Yarın saat 20'de baktığımızda şans topu 21.30'da Süper Loto çekiliş sonucu karşınızda olacağız. Bu videomuzda 14 Haziran 2025 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.